Merhaba arkadaşlar. Süt enstitüsü zamanı. Hadi süt enstitüsü. Süt enstitüsü. Şunun tipe bak ya. Bu nasıl bir tip ya? Süt enstitüsü hadi. Hadi süt enstitüsü. Süt enstitüsü bu. Süt enstitüsü. Oy oy Gollum. Gollum musun sen tek gözlü canavar? Gollummuş bu. Süt enstitüsüne. Herkes süt enstitüsüne. Herkes süt enstitüsüne. Bu da süt enstitüsü başkanı. Şu, şu topalak. Süt enstitüsü başkanı bu. Lan nereye gidiyorsun? Hadi bakayım. Süt enstitüsü. Bunlar da öğrenciler. <laughs> Arkadaşlar biraz daha büyüdüler. Bakın gözleri iyice <clears throat> açılmaya başladı. Şuraya set koyduğumdan beri pek dışarı çıkamamaya başladılar. İlk gün bahsetmiştim size, şu topik, şu tombul panda geliyor sürekli. Artık o seti pek aşamıyor. Orada takılı kalıyor. Bunlar ne yapıyor annesine? Allah Allah ya. Ne kadar tatlılar maşallah ya. Bak sen ya. Nereye gidiyorsunuz? Çocuklar, tombik oğlan, topak kız, doğru yerde değilsiniz. Orada meme yok. Hadi. Hadi topaklar. Arkadaşlar sekiz tane meme var. altı tane yavru var. Vallahi yani bunlar büyüyünce bu kutuyu değiştirmem lazım. Zaten kutuda emmez o zaman. Dışarı çıkacaklar. Ee, sığmazlar yani bu kutuya. Biraz daha <laughs> kaos ortamı, kafasını ısıracak neredeyse. Lan orada meme yok. Bunlar birbirleriyle bir mücadele, bir mücadele. Böyle ya alan da dar olacak bu cüsselere. Bak ya nereye gidiyor. Bunlar bulur gerçi arkadaşlar, süt emerken hiç kasmamak lazım. Bunlar bir şekilde buluyorlar memeyi. Ee, çok emen uyuyakalıyor memede. Ondan sonra memeyi kaptırmama konusundaki dirayeti de isteği de azalıyor. Hiç emememiş olan e, onun yerini alıyor bir şekilde. Memeyi buluyorlar, emiyorlar. Burada önemli olan anne arkadaşlar. Eğer anne böyle beş dakika on dakika kalıyorsa memenin başında, e, şey meme süt vermek için, sonra kalkıp gidiyorsa beş dakika sonra sıkılıp, o zaman kötü işte. O zaman bebek emememe riskiyle karşı karşıya kalıyor. Ama annemiz sağ olsun şey, tecrübeli bir anne olmaya başladı artık. Bayağı da yavrularıyla ilgileniyor. Ee, emzirmediği zaman da asker gibi başlarında bekliyor. Babaları bir şey yapmıyor gerçi ama yine ne olur ne olmaz. Yani içgüdüsel olarak orada bekliyor.
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Büyüyecek inşallah. İyice topaklaşıp şirinleştiklerinde tek tek sizlere takdim ederim ben bunları. Zaten hani yuvadan ayrılmaları iş iki ay sonra, zaten bir tanesi rezerve edildi. Ee, iki ay sonra e, herhalde sütten de kesildikten sonra herhalde e, evlerine e, kavuşurlar yeni sahiplerine. Allah hayırlı güzel ömür, güzel yuva versin, nasip etsin inşallah. Amin diyelim. Bu videoda bugünlük sonlandıralım. Bugün pek bilgi veremedik ama birçok videomuz olacak. Mutlaka bahsederiz. Kedi almak gerektiğinde nelere dikkat edilmeli, ne yapılması gerekli falan filan hepsinden bahsedeceğiz. Bugünlük bu kadar olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Abone olursanız, beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmazsanız, beğeni yapmazsanız canınız sağ olsun, ne yapalım. <laughs> Hadi görüşmek üzere.